Selamlar arkadaşlar, ben Emirhan.
Ben olsam.
Arkadaşlar bugün hep birlikte yeni bir mod tanıtımı ile karşınızdayım. Arkadaşlar e, hemen iniyoruz aşağıya. Nerede o mod? Bulmak üzereyim, buldum. One Block.
<sighs>
Tek blok moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Ben biraz oynamıştım. Bakın gördüğünüz gibi modlardan yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir mod etkin değil şu anda. Evet, oynaya basıyoruz arkadaşlar. Ee, ben bunu Addons for Mac neydi o sanın adı?
Addons for yazınca geliyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, ondan indirdim. Buraya One Block yazınca geliyor diye biliyorum. Onu gösteremeyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar bu arada Addons for'a İngilizce yazmanız lazım. Ve Play Store'dan yükleniyor.
Gördüğünüz gibi bir dakika şöyle yapayım. Ayarlar. Şöyle video. Birinci şahıs. Evet arkadaşlar, ben biraz oynadığım için biraz kasmıştım. Bakın bayağı topladım şunu. Çaldım arkadaşlar.
Peki nasıl oynandığını göstereyim. Arkadaşlar siz bir bloğun üzerinde doğacaksınız.
Arkadaşlar şurada şurada doğuyoruz.
Evet.
Bakın şimdi izleyin arkadaşlar. Kırıyoruz burayı. Bir tane daha geliyor. Gördüğünüz gibi oyunun mantığı böyle.
Böyle böyle kasıp gidiyorsunuz.
Burada şey yapmıştım. Neydi onun adı?
Evet.
Oh, kırıl aman. Evet. Öldüm de yaşıyorum.
Ama yine aynı yerde doğacaksınız.
Aynen burada doğuyoruz hep.
Korkmanıza gerek yok.
Böyle arkadaşlar bu da. Ee, indirme linkini belki verebilirim bulursam linki. Ya da zaten Play Store'a direkt yazdığınızda Addons for Maker diye gelir arkadaşlar. Ee, ben biraz oynamıştım. Hadi oynayalım arkadaşlar. Çimen geldi.
Çimen mi?
Çimen çimen. Hemen bunları dönüştürelim. Dur lan değil. Şunu.
Bunlar eğlenceli arkadaşlar. Yani oynayınca eğlenceli.
Evet. Şimdi ne yapalım? Kılıca gerek yok. Ha bu arada şuradaki tavukları ve inekleri evcilleştirelim.
Ama abi bir yer yapıp da oraya koy.
Doğru. Hemen yapıyorum. Hatta dur ben bir sandık yapayım.
Çit çit yapabilirsin.
Ha dur, fıçı varmış. Ben şuraya arkaya koyalım fıçıları. Dur. Evet, böyle yerleştirelim. Bura ıvır zıvır bölümü olsun. Ne gelirse atıyorum içine.
Çöp bölümü.
Evet. Burası maden bölümü aynen.
<laughs> Maden.
Bu da maden sayılır.
Yani çok büyük bir maden.
Tahta bölümü. Bu tarafta tahtalarımız olsun.
Evet. Burada hayvanlarımız.
Burada hayvanlar ve yiyecekler. Şeyler yani. Başka Şurada iki tane şunları koyalım.
Ağaçlar.
Sen gel bakalım. Bu bölümüne gitsen. Evet arkadaşlar. Elde hiçbir şey kalmadı. Şimdi şunu alıyorum. Ben ne yapacağız?
Çit.
Çit nasıl yapılıyordu?
Çit yazsana.
Hı, tamam.
Ha evet, yaparsın onu.
Nerede o?
Üç tane geldi.
Üç tane aldım.
Biraz daha yapsana.
Tamam.
Tamam oğlum.
Biz de bundan azaldı hemen. Nereye koyalım? Burada.
altmış dört tane var.
Biraz yapalım.
yirmi bir tane oldu. Tam yeter bence.
Tamam şimdi. Nerede bizim çimlerimiz?
Etrafı büyütmen lazım ama.
Bir dakika. Çimlerimizi alıp oraya koyacağız. otuz üç tane gelmiş bu arada. Var yani.
Bu arada arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız yorumda belirtin. Devamı da gelecektir muhtemelen. Atarız beraber.
Arkadaşlar videolar geceleri atmaya başlıyorum. Sebebi ise sabahlar ders çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden gece atıyorum videoları. Hemen şuraya gidelim.
Ay. Evet. Arkadaşlar şu anda hiç videoda bir şey unuttunuz gibi. Niye kanala daha abone olmuyorsunuz?
Hemen abone olun.
<laughs> Şaka maka abone olun. Yeter mi? <laughs>
Allah'tan envanter koruyu açtıydım.
Normalde envanter koru açmazsanız arkadaşlar düşüyor hepsi.
Şunlar hepsi gidiyor.
Envanter koru açın ha.
Şunları yerleştirelim artık.
Açıklama linkini dediğim gibi verecek vereceğim yani veririm. Çıkamaz.
Çıkar.
Çıkamıyor.
Çıkıyor.
Çıkıyor.
Benden az çıktı.
Allah. Neyse.
Şey yapmayalım. Şuraya yerleştirelim. İsraf olmasın.
<laughs>
İsrafa hayır arkadaşlar. Sakın ha düşme.
Tahta isra. <laughs>
Gel buraya. İşte bu.
Aldın mı?
Bir çit için her şeyde.
<laughs>
Ölüyordum az daha. Şunları alalım buraya da torpak koyarız. Onları da buraya.
Crafting ha oradaymış.
Güzel.
De halı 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 gelmez ki.
Hemen buraya
Mantar. Şey yapsana çit kap. Aa düşer değil mi?
buraya kendim girerim. Bir şey yok. Umarım ölmezler. Güzel.
Ölmüyorlar ki.
Şimdi hemen
Ama bunlar kaçabiliyor diye biliyorum. Toprağın üstünden kolayca atlarlar. Bu da
nereye geliyorsunuz? Çakallar. Siz şimdi evcilleşin. Bana biraz sizin yemeğiniz lazım. Hadi be. Evet, nerede buradaki? Sen de büyümen lazım kardeş. Nasıl ya? Neyse arkadaşlar.
yumurta çıkmadı mı?
Çıkmadı, tavuk çıktı. Bunu öldüremeyiz de şimdi. Yemeği yenmez. Ne bakar belki.
Hı, çıkar ta karşısında yahu.
Oo, bak görüyor musun şaka? Nereye kaçıyorsun?
Bir de çıkıyormuş oyun bug'a girip.
Çok kötü olur. Arkadaşlar bu bir tanıtım videosuydu. Fazla girmeyelim detaylara. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Hepinizi seviyoruz.
Görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.